Abi devir içerik devri. Kanallar kan ağlıyor içerik bulmak için ya. Bak Acun'a götürdü parayı abi herif ya. Bir tane yurt dışından format getireceksin. Uygulayacaksın, vereceksin abi yayına. Götüreceğim parsayı abi. Abi dinliyor musun sen beni?
He?
Oho, ben sana burada format içerik anlatıyorum, iş getiriyorum. Manitayla kesişiyorsun be abi. Ayıp ya. Harbiden ayıp ha.
Aa vay canına. Bu tarafa geliyor. Laf olsun diye bakıyordum. Ciddiye aldı. Merhaba, ne haber? Ben Otis.
Ben de Derya.
Ee, bir şey içer misin?
Yok sağ ol, içmeyeceğim. Burada biraz sıkıldım, dışarı çıkalım mı?
Ee, gerçi yağmurda yürümeyi seviyorum ama arabam zaten burada. <laughs> Hiç unutmam. Gece yarısı Barcelona'ya girdik ve sabaha kadar nöbetleşe uyuduk karda. Çok bozuk tipler dolaşıyordu etrafta. Bir çift ayakkabı için adam bıçaklıyorlar yani. <laughs> Bak seni özel bir yere götüreyim. Bu havada romantik olur. Benim çok hoşuma giden bir yer. Hoşum neresi acaba? Hep oraya gidiyor. <laughs> Öf, bu ne ya? Bir saattir ağzından tek bir laf çıkmadı. Bunalımlı kızlardan galiba. Şimdi ne düşünüyorsun diye sorsam mıy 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 bir sürü abuk sabuk şeyler anlatır. Güzel de kız. Yazık. Neyse. Atalım bakalım oltayı. İstersen bana da gidebiliriz. Yani benim eve yani.
Ev olmaz.
Ah, konuştu.
C V hazırlamayı biliyor musun sen?
C V mi? Tabii ki. Kompedanıyım. Eve gitsek beş dakikalık iş.
Ev olmaz dedim.
Peki anladım.
Ye beni.
Dedi.
Ye.
Allah Allah. Bunun da modeli böyleymiş demek ki.
Evet. Ah orası. Ah. Neydi o?
La koduklarım, ne yapıyorsunuz lan burada? Bağırma lan.
Ya ne istiyorsun lan bizden? Rahat bırak bizi.
Şşş, akıllı ol. Levyeyi görüyor musun levyeyi? Çık dışarıda konuşak. Hadi. Madem yiyişmek için mekanıma geldin, eyvallah. Misafirimsin. Ama sakal olmadan olmaz.
Sakal mı?
Sakal, para ulan para, angut.
Kardeşim param olsaydı burada ne işin var ha? Otele giderdik.
Bana ne lan? Kızla yiyişirken düşünseydin bunu. Dağıtırım şimdi pekmezini senin ha.
Tamam tamam dur dur.
Şu başıma gelenlere bak ya. Bunların hepsi senin yüzünden.
Benim yüzümden.
Benim yüzümden mi?
Eve gidelim demedim mi ben sana ha? Hatırlasana. Ne güzel C V'ni yapardık orada. Şimdi sakin ol. Adam sadece biraz para istiyor. Yanında para var mı? Bende yok çünkü.
Al.
Biraz daha bekletseydin dalacaktım içeri.
Tamam kardeşim rahat ol.
Çekil bakalım.
Al.
Ha şöyle. Şimdi sen yiyişmeye devam et, bana müsaade. Hadi.
Ee?
Eve gidelim.
Ah.
Hemen.
Ya çok karanlık, önümü göremiyorum.
Merak etme, birazdan gözlerin alışır.
Ya düşeceğim, ışık falan yaksana.
Ya boş ver, ev sahibim bu konularda çok hassas. Hadi gel.
O ne ne ya? O ne karışıyor eve kız getirmene?
Hadi hadi yürü.
Yavaş yürü, önümü görmüyorum.
Ya ayakkabılarında çok ses yapıyor.
Ne yere ses yapıyor ya?
Gel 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 geç.
Yavaş. Hah, ışık geldi bir yerden.
Eyvah, şimdi battık.
Lan kiracı. Şişt, sekiz numara. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel.
İyi akşamlar Necat amca.
Sokarım lan senin iyi akşamlarına. Çıkaran var mı çıkarın?
Ee, dur.
Ne o lan? Gene bulmuşsun düdükleyecek bir karı ha?
Yapma ya Necat amca. O öyle birisi değil.
Boş versene lan uçkur düşkünü. Hayata düdüklenmeyecek karı var mı? He? Bana bak. Bunun ablası falan yok mu lan? He?
<clears throat> Ablası yok ama annesi daha yeni boşanmış.
Yapma lan. Hadi lan hadi iş. Ulan sen yok musun sen? Yani hadi yürü.
O gerilim beni nasıl tahrik etti? Bak, hala ıslam.
Ee, dur bakayım dur. Şu sigarayı burada içeyim rahat rahat. <coughs> Siz bana aldırmayın canım, çekinmeyin. Ne yapacaksanız yapın. Hadi işinize bakın hadi.
Ee, ben C V hazırlayacaktım. Otis bana yardımcı olacaktı, ondan geldim. Spesifik bir şey var yani.
Tabii canım, tabii tabii. Çok iyi spes spesifik yiyor değil mi? <laughs> Hay Allah. Lan kiracı, hadi burada dikilip durma. Git bir kahve yap da getir bakayım bana. Bu mereti kuru kuru pişireceğim lan.
E tansiyonu Necat amca?
Başlarım şimdi tansiyondan mansiyondan. Hadi durma git. Hadi.
Ya kokusunu mu alıyorsun be adam? Bir kere rahat bırak beni ya.
Ya ah ah ah. Demek annenle babam boşandılar. Ha? Peki şimdi ne yapıyor kadıncağız? Hı? Ee, şey ihtiyacını kim karşılıyor? Ona bir adam lazım. Bir erkek arkadaş lazım. Evet. Öyle değil mi yavrum?
Yok, evlenmeyi düşünmüyor.
Ee, şahsen ben e, başımı koyacağım bir kucak, e, saçlarımı e, <laughs> okşayacak bir el olsun isterim. Annen de istiyordur mutlaka, istiyordur da söyleyemiyordur kadıncağız. Değil mi? Ha?
Hah, başladı yine. Bir kere de değiştir şu yalanları be adam. İşe yaramıyor işte.
Bende daire çok. En büyüğünden birisini açarım ona. Bir de su yatağı aldık mı? Allah! Gel keyfim gel.
Ama annem yani su yatağı falan.
Aması maması yok. Yok, aması maması yok. Sen annene bir çıtlat. Tamam mı? Ha, annen şöyle açık saçık şeyler giyer mi? Yani seksi şeyler demek istiyorum ha.
Annem mi?
Canım evde rahat rahat dolaşsın. Şöyle püfür püfür diye soruyorum.
Derya. Derya gelir misin?
Pardon.
Ya ne yapıyorsunuz orada? Adam bunamış işte. Ne dediğini bilmiyor. Aslında evli bir karısı var ama herkese yalnızım diyor.
Psikolojik sorunları var yani.
Sen şu kahveyi götür. İçip gitsin hadi.
Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz ama değil mi?
Yeter ki sen iste bebeğim. E ne oldu? Niye geri getirdin kahveyi?
Uyumuş koltukta.
Aa, ciddi misin?
Evet bak.
Aa, gerçekten uyuyor.
Ben gideyim artık, geç oldu.
Ey bir dakika. Nereye? Ha?
Dur, dur, ne yapıyorsun? Dur, uyan, uy- uyanacak, yapma. Yapma.
Mecburen uyuyor numarasını yutmuş gibi göründüm. Yoksa ay başında kapıma dayanıp ev kirama kalın bir zam yapabilirdi. Oysa bu küçük rüşvetleri kabul eder ve kendince tatmin olurdu. Pis herif.